Diyarbakır'da Sanayi ve Teknoloji İşbirliği Kurulu Zirvesi kapsamında sanayici istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıya Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Babainan, Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu ve kent protokolü katıldı. Zirvede sanayicilere yeni teşvik paketi hakkında bilgilendirme yapılması çağrısında bulunuldu. Vali Zorluoğlu, kentin sanayi altyapısında yaşadığı zorluklara rağmen önemli mesafeler kat ettiğini belirtti.
Diyarbakır malum sanayi altyapılarının oluşturulmasına özellikle O S B'ler bakımından biraz Anadolu'daki diğer şehirlere göre geç başlamış bir şehrimiz. Malum sebeplerle bölgenin yaşadığı güvenlik ve terör problemleri nedeniyle evet büyük zorluklar içerisinde Diyarbakır'da sanayi altyapıları oluşturuldu, geliştirildi ve bugün elhamdülillah kısa zamanda çok büyük bir mesafe kat ettiğimizi de memnuniyetle görüyoruz. Ben bu bakımdan her türlü zorluğa göğüs gererek bugün burada sadece bu O S B'de dört yüze yakın fabrikanın bacasını tüttüren siz değerli yatırımcılarımıza gerçekten gönülden şahsım ve devletim adına teşekkür ediyorum.
Diyarbakır O S B Başkanı Mustafa Fidan ise bölgede üç yüz yetmiş fabrikanın faaliyet gösterdiğini ve çalışan sayısının kırk beş bine ulaşmasının hedeflendiğini açıkladı.
dokuz yüz on beş hektar alanımız vardı. Sizlerin ise Sayın Valimizin desteğiyle bin yüz kırk altı hektara çıktık. üç yüz yetmiş fabrikamız var şu an. yirmi üç bin çalışanımız var. Beşinci etapta artık biliyorsunuz sizin yine sistemi kurmanızla K E P üzerinden başladık. Şu an itibariyle de seksen altı başvurumuz var. İnşallah bu hafta değerlendirmesini yapıp onlara da inşallah tahsislere başlayacağız. Dördüncü etaptaki inşaatların bitmesi ve beşinci etapın bitmesiyle hedeflediğimiz sayı kırk kırk beş bin civarı. İnşallah bu sonuca da varacağız. İnanıyoruz ki gayretliyiz, çalışıyoruz.
E, kıymetli basın mensupları arkadaşlarımız fotoğraflarını alabilirler.